Eonix ikide oynamak istediğiniz zorluk seviyesine siz karar veriyorsunuz: kolay, orta veya zor. Yenilikçi zorluk seçimi sistemimiz, maceranız üzerinde tam kontrol sağlar ve farklı zorluk seviyelerindeki oyuncuların birbirini rahatsız etmemesini garanti eder. Sistemin önemli bir özelliği, seçilen zorluk seviyesine göre kazanılan deneyim, eşyalar ve yang miktarının otomatik olarak ölçeklendirilmesidir. Bu, hangi zorlukları seçerseniz seçin, oyunun sorunsuz ve dengeli bir şekilde ilerlemesini sağlar. Her oyuncu, canavarları kendi zorluk seviyesine göre rezerve eder. Bu yüzden yalnızca aynı zorluk seviyesindeki diğer oyuncular onları saldırabilir. Eğer bir oyuncu çok uzun süre hareketsiz kalırsa, canavarlar zorluk seviyesinden bağımsız hale gelir ve diğer oyuncular tarafından, zorluk seviyeleri ne olursa olsun, saldırıya açık hale gelir. P V E ayrı tutulurken, farklı zorluk seviyelerinde olsalar bile oyuncular P V P'de kapışabilirler. Ayrıca zorluk sistemi, eşyaların zorluk seviyesinin görünürlüğü gibi kolaylıklar ve ihtiyaç duymadığınız çevrim dışı mağazaları gizleme imkanı sunarak oyunu daha keyifli hale getirir. Eonix ikiye katılın ve maceranızı tam istediğiniz şekilde yaşayın.